Uzun süredir setlerden uzak olan ünlü oyuncu Merve Boluğur, annesi Nehra Boluğur'la Nişantaşı'nda kameralara takıldı. Bir dönem YouTuber olma kararı alan Boluğur, son olarak şarkı hazırladığını açıklamıştı.
Şarkı geliyor sanırım. Bayağıdır konuşuyordunuz. Hazırlıklar herhalde son radde geldi.
Evet, bir şimdi aranje kısmında bir arkadaşım şu anda onunla ilgili bir şeyler, son dokunuşlar yapıyor.
Okumalar bitti, kayıtlar bitti, hepsi bitti.
Evet, onları yaptım nihayet.
Nasıl bir şarkı, nasıl bir tarzda göreceğiz sizi?
Yani şöyle zaten kendi duygularımı anlatmayı çok seviyorum.
Instagram'da yaklaşık 4 milyon takipçisi olan Merve Boluğur, zaman zaman yaptığı ilginç paylaşımlarla dikkatleri üzerine çekiyor.
Bazen anlayamasak da.
Hani niye anlayamıyorsunuz?
<laughs> Sosyal medyada bazı paylaşımlarınız yani çok yorum yapılıyor ya, siz de farkınızdasınızdır.
Herkese yapılıyor.
İlginç geliyor, farklı geliyor.
Herkese yapılıyor. Herkese ilginç gelebiliyor.
Takıyor musunuz o yorumları, gelen yorumu?
Bazen üzülüyorum tabii ki çünkü ben de insanım. <laughs> Anlaşılabilecek bir şey bu herhalde.
Rahatsız edici oluyor. Anladım. Tabii ki, bunu anladım.
Yani.
<laughs>
34 yaşındaki Boluğur, neden şarkı çıkarmaya karar verdiğini açıkladı.
Şarkıya devam edelim.
Yani kendi duygularımı anlatmayı çok seviyorum. Zaten tamamen kendi duygularımla yola çıkarak yazdığım bir şey. Yazmayı da çok seviyorum. Bu aktarım böyle bir durum yani.
Daha önce bir eğitiminiz var mıydı müzikle alakalı da herhangi bir?
Yok, hayır, bu içsel bir şey. Öyle bir eğitimim, müzik eğitimi yok. Sadece tiyatroda biliyorsunuz zaten bize kulak, müzik eğitimi veriliyor.
Evet. Oluyor.
Hani oradan böyle bir eğitimim var tabii ki.
Nasıl peki? Kararı nasıl aldınız? Bir anda mı hani ben çıkacağım şarkı söyleyeceğim, yoksa daha önceden bir...
Ya aslında önce günlük gibi yazmaya başladım. Hoşuma gitti hani bu durum. Sonra baktım şarkı sözüne dönmeye başladı durum. Sonra da paylaşmayı istedim. Çünkü ilk defa kendi, ya dizilerde biliyorsunuz hep bir şey okuyup genelde onu yansıtıyoruz, o karakteri.
Evet.
İlk defa kendi içimden, kendi duygumdan bir şey lanse etmek hoş olacak gibi geldi.
Peki şarkı ne anlatacak bize? Yaşadığınız şeyleri mi anlatacak?
Tabii ki yaşanmışlıklar var.
Duygulu?
Aynı zamanda benim kendi mesela şeyi çok seviyorum. Hani biraz böyle seksi şeyler, kadınsı, dişil şeyler seviyorum. O duygumu düşünerek de yazdım. Çok şey oldu.
Ünlü oyuncu henüz nasıl bir klip çekeceğine karar vermediğini ifade etti.
Böyle pop R&B tarzı bir şey mi olacak?
Merve Hanım oraya
Nasıl?
Elektronik.
Elektronik. Anladım.
Evet.
iddialı cesur bir insansınız. Seksi şeyleri seviyorum dediniz ya. Ben de klibi merak ediyorum. Nasıl bir klip olacak?
Ya klibi daha öyle bir düşüncem yok şu an.
Çok mu iddialı?
Çünkü önce açıkçası çok uzadı biliyorsunuz bu serüven.
Evet.
Biz bunu geçen sene bile konuşuyorduk sizlerle.
Bir senedir, 1,5 senedir hazırlanıyoruz zaten.
<laughs> Evet, o yüzden önce açıkçası şarkı, hani öyle bir şeyim yok hani klip şu an.
Peki
Merve Boluğur, her hafta cesur sahne kıyafetleriyle tartışma yaratan Gülşen'i çok beğendiğini belirtti ve ünlü popçuyu Hollandalı ressam Van Gogh'a benzetti.
iddialı sahneler var. Siz de kendinizi o yarışa gireceğinizi düşünüyor musunuz?
Yok, öyle bir düşünce, yani teklif geliyor bu arada ama öyle bir düşüncem yok.
Sizin beğendiğiniz kim var? Tarzını beğendiğiniz?
Gülşen'i çok beğeniyorum. Çok cesur buluyorum.
Herkes çok.
Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Böyle şeylerin konuşulması çok abes geliyor. Çünkü baktığın zaman kadın sanat yapıyor. Tabii ki öyle giyinecek. Her şey yapabilir. Sanatın ucu bucağı yok yani. Hani zamanında Van Gogh'larda, şeylerde sınırsız hayal güçleriyle neler ortaya koymuşlar.
Evet.
Yani sanat şöyle bir şey değildir ki, sanat geniş perspektifte bir sürü şeyi cesurca lanse edebilmektir. Söylenmeyeni belki de söyleyebilmektir. O yüzden anlaşılmıyoruz belki de.
Olabilir. Yani müziği duymuyor, evet.
Oo, güzel de.
Ünlü oyuncu özel hayatıyla ilgili de çarpıcı açıklamalar yaptı.
Aşk mı soracaksın ne?
Yani var, bildiğim kadarıyla şu an hayatınızda kimse yok.
Yok, hayır, kimse yok.
Çok da son dönemde çok uzun sürmüyor ilişkileriniz.
Yani ben laf olsun diye biriyle çıkmayı biliyorsunuz sevmiyorum.
Evet.
Hani istesem tabii ki koluma birini takarım. Çok basit bir şey yani. Hani benim için 2 dakikamı ya da 1 dakikamı alır. <laughs> Ama saniyemi alır hatta. Ama yani mevzu o değil. Önemli olan hani ben gerçek ilişkiler kurmayı çok seviyorum. Hani insanlar diyor işte dediğin gibi hani işte bu
Anneniz gitti, rahat sorabilirim. Müdahil oluyor mu acaba?
kız ilişkisi bilmem ne falan filan diye de yorumlar da geliyor bilmem ne.
<laughs> Evet.
Yani istesem yani çıkarım, o kolay bir şey de ben dediğim gibi derin bağlar kurmayı sevdiğim için biraz seçici davranıyorum.
Anneniz az önce bize müdahale etti ya. Acaba dedim ilişkilerde de müdahale oluyor mu? Akıl veriyor mu? Ya da işte bundan olur, şundan olur.
Yok ya vallahi hayır, sorarım ben ama yorumunu yapar. O kadar. Ya o öyle bir ilişki.
Var mı bir soru? Anne kızdırmayalım. <laughs> Teşekkürler, çok sağ olun.
Tamam. <laughs> Kolay gelsin.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
When I'm down, you can bring me up, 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 up.